Herkese merhaba. Bugün benim sizlere Aydın Didim Efeler'de bir site içinde çok güzel gördüğünüz gibi bir havuzlu böyle bir ortam, ilk önce etrafı tanıtmak, göstermek istiyorum. Böyle bir ortamdan 2+1 daire tanıtımı olacak. Burası konum itibarıyla Didim'in en güzel yeri. Nasıl? Sağlık ocağına, alışveriş merkezlerine, pazartesi pazarına, bütün ulaşım, en önemlisi lokasyonun en iyi konumu itibariyle en iyi olan bir yerinde. Merhabalar. Evet, ben daha fazlasını sizi ilk önce bu havuzu gösterdikten sonra dairemizi ve içerisini tanıtmaya çalışacağım. Buyurun beraber tanıyalım. Evet dostlar, ben şimdi dairemizin kapısından içeri girdiğimde bize böyle bir vestiyer karşılıyor. Ve sıfır. Bakın, burası 8-9 yıllık bir bina. Her şey sıfır. Burası kullanım alanı. Geldiğinizde de göreceksiniz zaten. 85-90 metreden asla aşağı değil. Balkonunla beraber 90 metre. Çift kişilik yatak. Bakın yanında sanki böyle ne kadar küçük kalıyor. Gördüğünüz gibi. Her şey hazır aslında. Bütün malzemeler sıfır. Sıfır. Yatak odasındaki. Bakın ben daha önce söyledim. İlk havuzun başında tanıtımımda aslında. Burası gerçekten de lokasyonu ve konum itibarıyla Didim'in en değerli yerlerinden bir yerde. Sağlık ocağına, pazartesi pazarına, bütün alışveriş merkezlerin hemen içinde. Evet dostlar. Banyomuzda duşakabinli, havalandırması, termosfonu, sadece sadece birkaç çarşaf ve çünkü her şey sıfır, mükemmel. Gayet geniş odalar. Boya ihtiyacı da yok. Hemen yaşanılabilecek.
Bakın salon, mutfak bir yerde ama bakın daha mutfak gözükmüyor. Mutfak biraz daha içeride. Yani bu şekilde salon, mutfak bir yerde. Bütün malzemeler, kaliteyi söylememe gerek var mı bilmiyorum. Gerçekten de gördüğünüz gibi mükemmel bir çamaşır makinesi, bulaşık makinesi. Evet, bunlar hepsi var. Hepsi mevcut. Hepsi mevcut. Çatalımız, kaşığımız bile var. %90 eşyamız hazır. %90 eşyamız hazır. Vantilatöründen, bu televizyonundan, çekyatlarımızdan. Buranın fiyatını ben tabii ki haklı olaraktan burasının fiyatını soracaksınız. Soruyorsunuz zaten yazılı olaraktan. Arkadaşlar diyeceksiniz ki Avrupa'da mı yaşıyoruz? Ama günümüz şartlarına göre bu arkadaşlarımız, dostlarımız diyor ki arkadaşlar avro olaraktan hesap edelim. Ben de bunu aslında çok böyle <laughs> yürekten söylemiyorum. 90 binden 90, burada aslında 2 artı 1 dairelerimiz var. Çok fazla var. 90 binden 92.500 avro arasında değişiyor fiyatlarımız. Evet, 90 binden 92 bin. Biraz ilk başta tanıttığım yere geldim. Şu ortam harika. Böyle havuz manzaralı. Balkonumuz da geniş, rahat. Şöyle bir balkonumuzu da tekrardan göstereyim. Geniş, rahat. Böyle biraz daha gürültüden uzak, sakin. Böyle bir ortam. Ve yaz kış oturacağım de dediğiniz zaman da zaten burası şöyle bir şey. Çarşıya, pazara, sağlık ocaklarına, semt pazarına, alışveriş merkezlerine, ana yol, her şey yakın. Lokasyon olaraktan, konum olaraktan en güzel yer. Ağaçları bakın. Çok güzel böyle bir serin esinti. Ağaçların, palmiye ağaçlarının yapraklarını görüyorsunuz. Çok sıcak ama burası çok serin. Biraz da enerjisi çok güzel buranın. Hava enerjisinden ayrı, yani konum itibarı enerjisi de çok güzel. Ben saygılarımı yolluyorum. Kanalımıza abone olursanız her zaman en iyi şekilde güzel yerler, güzel villalar, daireler, her bütçeye göre yerler izlemeye devam edersiniz. Saygılarımla Remzi Ünaldı.